Adana Valiliği. Konu yaklaşık olarak üç yıl önce bu ülke ve bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze diye alarm verildi. Yani doğudaki deprem dahil, doğudaki deprem deprem değil, katliamdı. Doğu halkının komplesini alt üst edeceklerdi. Şimdi öldüremediklerine IŞİD'i, El-Kaide, Hizbullah'a sürdüler. Hep devletin resmi kurumlarını kullanıyor. Sayın Valim, Adana İnönü Caddesi eski adliyenin karşısı. Kat yedi. Bu standı katmışım. İyi dinleyin. Bu topraklar bu kadar şehit verdi. otuz dört yıl boyunca, iyi dinleyin, çok iğrenç oyunlar oynadılar. Türk milletine nasip olan şerefi istemediler bu akıl hastaları. Bakın şu akıl hastaları. Olaya müdahale edin. Bu topraklar bu kadar şehit verdi. Bu kadar mücadele verdik. Bizi bütün dünya alemi üç beş tane çarçakar rezil rüsvan edecek diye. Bu bakın hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Adana valisini din düşmanı, vatan haini, P Y D, P K K yurt dışı bağlantılı örgüt mensubu olarak gösteriyorlar. Bunlar emniyetin arşivinde. Baktım her şey kontrolünü kaybetti. Adana suçüstü savcılığı. Bunlar İsrail'e çalışıyorlar. Devletin biriminde bu akıl hastaların ne işi var? Dilekçeler var. Terörle mücadele savcılığı biliyor. Suçüstü savcılığı biliyor. Terörle mücadele ekiplerin bütünü biliyor. Sadece parayı almışlar. Dinlerini, imanlarını, namuslarını, şereflerini, vatanlarını satmışlar. Ankara'ya gidiyorum. MİT'e olayı anlatıyorum. Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcı ve yardımcıların hayatı tehlikede. Ankara'da merkezde beni öldürmeye kalkıyor. Sana ne Türk milletinden diye. Kendini satan, değerini muhafaza edemeyen sana ne bu milletten diyerek. Sonra Adana'ya geldim. Burayı çöp evi diye yağmaladılar. Yanlış duymadınız. Yarın bütün örgütler, darbeciler, biz bütün T C'nin polisini, savcısını, emniyet güçlerini, valisine varıncaya kadar satın aldık. Köpek gibi istediğimizi yaptırdık. Bitti. Bak burada geçiyor. Bizi dünya aleme rezil rüsvan etmeyin. Olaya müdahale edin. Benim vücudumun yüzde sekseni önünde. Burayı yağmalayıp bunu çöpe attılar mı? Burayı çöp evi olarak gösterdiler mi? Bize yani olaya müdahale etme yerine o şerefsizler yanımdaki bayana küfür ediyor. Hakaretlerde bulunuyor. Bir de yüklü miktarda borcumuz var diyor mu? Bu dosyalar devletin MİT istihbaratı teşkilatında var mı? Milli İstihbarat'ta var mı? H S K'da var mı? Evrak buraya geldi. Adana Suçüstü Savcılığı şey değil. Adana Başsavcının yardımı, yardımcısı olayı örtbas etti. Bu ülke ele geçir. Ne ele geçirmesi oğlum? Dünya alt üst olacak. Dünya, dünya. Türkiye'yi ve dünyayı şeytani güçlere teslim ettiler. Bu ülke alt üst olacak. Suriye'de askerlerimizi şehit edecekler. Türkiye'nin batı bölgesini de alt üst edecekler.